Herkese iyi akşamlar diliyorum. Zağnospaşa Cami veya Ulu Cami, Balıkesir merkezinde bulunan 15. yüzyıl yapısı bir camidir. İlimizin en büyük camisi ve şehrin sembolü halindedir. Çok önemli yapıtlardan birisidir. 1461 yılında Fatih Sultan Mehmet'in vezirlerinden olan Zağnos Paşa tarafından yapılmıştır bu cami. Türk Kurtuluş Savaşı döneminde Mehmet Akif Ersoy bu camide verdiği vaaz ile herkesi, halkı mücadeleye davet etmiştir. Ve Mustafa Kemal Atatürk 7 Şubat 1923 yılında camiyi ziyaret ederek Balıkesir Hutbesi olarak bilinen konuşmasını bu camide yapmıştır. Fatih Sultan Mehmet 48 adamını görevlendirmiş, cami 6 hafta içinde inşa edilmiştir. 3 Mart 1461 günü büyük bir törenle de ibadete açılmıştır. Balıkesirliler genelde Ramazan'ın ilk gününde teravih namazını kılmak için yerlisi buraya gelmektedir. Şehrin merkezinde bulunmaktadır.
Eskiden burayı bekleyen türbeler ve Kur'an okuyan cihanların görev yaptığı türbedeki ikinci sandukanın Paşa'nın hanımı ve Oruç Bey'in, Gazi Bey'in kızı olan Sitti Nefise Hanım'a ait olduğu bilinmektedir. Tahmin edilmektedir. Türbenin etrafında ise ailenin diğer fertleri yatmakta. Şöyle göstereyim. Biraz karanlık ama mekanları cennet olsun. İnsanlar teravih için camiye gelmekte. Mustafa Kemal Atatürk'ün okumuş olduğu hutbe caminin hemen girişinde sağ tarafta bulunmaktadır. Merak eden arkadaşlarımın internette bu hutbenin tamamını bulabilirler ve okuyabilirler.
Bir şey yapma.
2021 yılında caminin etrafı çevre düzenlemesi yapılmıştır. Biraz titrerse kusura bakmayın.
Aziz ve muhterem müminler, muhterem Müslümanlar, Yüce Rabbim Kur'an-ı Hakim'inde Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum leallekum tettekun.
Ey iman edenler, oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi korunasınız, müttaki olasınız, insanlığınızı kaybetmeyesiniz diye size de farz kılındı. Kıymetli kardeşlerim, ibadetler ve taatler, Allahu Teala tarafından emrolunan tüm ibadetler Rabbimiz içindir ve her şeyden önce bizim olgunlaşmamız, kemale ermemiz, hem dünya hem de ahiret bilincini yeniden inşa etmemiz içindir. Allahu Teala لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ buyurmaktadır. Korunasınız diye oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı buyuruyor. İşte bu itibarla bu yıl Ramazan-ı Şerif'in teması, Ramazan-ı Şerif'in ana konusu Ramazan ve ahiret bilinci. Muhterem kardeşlerim, muhterem müminler, her geçen gün ahirete doğru, öteki aleme doğru adım adım yürüdüğümüz bir dünyada yaşıyoruz. Şairin dediği gibi nehirler aktı geçti, kurudu vakti geçti, nice han, nice sultan tahtı bıraktı geçti. Dünya bir penceredir, her gelen baktı geçti. Evet, nice hanın, nice sultanın tahtını bırakıp geçtiği bir dünyada yaşıyoruz. Ve ahirete doğru, hesap gününe doğru hepimiz adım adım gidiyoruz. İşte kılmış olduğumuz namazlar, tuttuğumuz oruçlar, aldığımız abdestler ve yaptığımız tüm ibadetler bizi ahirete, o hesap gününe doğru hazırlıyor.
Mesela oruç tutan bir insan, bir çocuğu düşünün. Oruç tutan bir çocuk, evde hiç kimsenin olmadığı bir yerde, her türlü yiyeceklerin, yemeklerin bulunduğu bir ortamda ve evde hiç kimse yok, elini yemeğe uzatamıyor, götüremiyor. Hiç kimse yok, İstese yiyebilir değil mi? Ama yiyemiyor. İşte bu bize neyi anlatıyor? O çocuğun gönlüne neyi koyuyor? Hiç kimsenin olmadığı yerde Allah var düşüncesini, Allah'ın gördüğünü, gözetlediğini, Allahu Teala'nın denetlediğini o çocuğun kalbine bu oruç, ibadetler bu şekilde yerleşmeye çalışıyor. Ve bu düşünce çok önemlidir. Gerçekten çok önemlidir. Hazreti Ömer döneminde özellikle hanımefendiler çok iyi dinleyelim. Hazreti Ömer halifedir. Medine sokaklarında zaman zaman geceleri teftişe çıkar. Açta açıkta kalan insanımız var mı? Mağdur olan, sıkıntı çeken insanımız, Müslüman var mıdır diye geceleri devriye nöbeti tutar, gezermiş, tebdili kıyafet eder gezermiş. Bir gün böyle bir sokaktan gezerken Medine'de bir evde bir anneyle kızın şu konuşmasına şahit olmuş. Anneyle kızın tartışmasına. Anne diyor ki kızına, evladım, kızım diyor, hani şu sağmış olduğumuz süt var ya süt, onun içerisine biraz daha su katalım, biraz daha su katalım, daha çok olur, daha çok para kazanırız ve öyle satalım. Kızın cevabı, anne diyor, Hazreti Ömer'in genelgesini, tamimini, emrini duymadın mı diyor. Süte su katanları şiddetli bir şekilde cezalandıracağını söylüyor Hazreti Ömer. Sen onun bu emrini duymadın mı dediği zaman annesi kızına diyor ki, evladım diyor, gecenin bu saatinde Ömer bizim nereden süte su kattığımızı görecek, bilecek diyor.
Bunun üzerine kızının cevabı çok manidardır, çok güzeldir. Diyor ki anne, anne, Ömer bilemez, göremez ama seni, beni, Ömer'i yaratan Allah'ı niye unutuyorsun? Allah görmüyor mu diyor. Allah şu anda bizi görüyor, ne yaptığımızı biliyor. Ve Hazreti Ömer radıyallahu anh bunu işitince oğlu vardır, ismi Asım, Hazreti Ömer'in oğlu Asım, ona da kız arıyormuş. Ve ertesi gün o eve geliyor, o evin kızını oğlu Asım'a istiyor, o kızı. O annesine karşı ana, ana, Ömer'in seni, beni, hepimizi yaratan Allah'ı niye unutuyorsun diyen o kızı istiyor. Ve daha sonradan o kız Asım'la evleniyor ve Leyla isminde bir kızları dünyaya geliyor. Daha sonradan Emevi hükümdarlarından Abdülaziz o Leyla ile evleniyor ve derken ikinci Ömer dediğimiz adaletiyle meşhur Ömer bin Abdülaziz dünyaya geliyor. Kıymetli müminler, aziz Müslümanlar, bir helal lokma, bir haramdan kaçınma, görüyor musunuz? Ne yapıyor? Ömer bin Abdülaziz gibi adaletli bir hükümdarın doğumuna sebep oluyor. Onun için Ramazan orucu bize helal kazanmayı, helal yemeyi, Allah bilincini, ahiret bilincini bize kazandırıyor. Ahiret bilincini kazandırıyor. Ve yine bir çocuktan misal vereyim. Herhangi bir çocuğa, oruçlu olan bir çocuğa cebine harçlık koysak ve günlerden de Ramazan'dır, oruçludur, dışarıya çıksa, hiç kimsenin tanımadığı bir yerde o cebindeki harçlıkla gidip herhangi bir şekerleme, şeker veyahut da herhangi bir tatlı alıp yiyebilir mi? Yiyemez değil mi? Niye? Ben oruçluyum diyor. Halbuki satın alma imkanı var, parası var.
Bu o çocukta ne meydana getiriyor? Parayla her şey halledilmez. Paranın da geçmediği yer var. Allah'ın emri olduğu zaman, oruçlu olduğum zaman bu Allah'ın emridir. Param dahi olsa Allah'ın emrini ben çiğneyemeyeyim düşüncesini o çocuğun gönlünde meydana getiriyor. İşte Ramazan insana bu şekilde ahiret bilincini kazandırıyor. Yazıyorlar karta, sonrasında bu şekilde ezberlemeye çalışıyorlar. Onun için Hediyem Kur'an Olsun kampanyası kapsamında 6 dilde basımı yapılan 56.500 Kur'an-ı Kerim 27 Müslüman ülkedeki kardeşlerimize ulaştırılacak inşallah. Hediyem Kur'an olsun, benim de bir hediyem olsun diyen varsa hem müftülüklerimize bu şekilde gelip müracaat eder. Herhangi bir İslam ülkesinde bir Müslüman benim hediyem olan Kur'an'la Kur'an'ı okusun düşüncesi olan kardeşlerimiz varsa bu müftülüklerimize müracaat edebilirler. Ve yine çok kıymetli kardeşlerim, bu yılki fitre tavanı 130 lira. Fitre tavanı 130 lira. Bunu müftülüklere de gelip ulaştırabilirsiniz. Aynı zamanda fidye, büyük harflerle fidye yazıp 21 77'ye 21 77'ye SMS olarak gönderdiğiniz zaman bu şekilde de fitrelerinizi verebilirsiniz. Yüce Rabbim bu Ramazan'ı hakkıyla idrak eden, yaşayan, aklını ve çocuğuyla yaşatan bir toplum olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Kıymetli kardeşlerim, değerli büyükler, tabi kardeşlerimiz, büyüklerimiz, babalarımız hani camilerle görüşüyorlar, camileri çok seviyorlar. Allah onlardan razı olsun. Tabi Hazreti Peygamber'in camisinde de bayanlar, oraya onlar da geliyorlardı. Hatta bir gün Hazreti Ömer hutbe okurken kadınların iyiliklerini çok yüksek tutmalarından bahsettiğinde arka saflarda bulunan bir bayan Hazreti Ömer'e cevap yetiştiriyor. Seni Allah'ın kitabına davet ediyorum. Allah Kur'an'da kriter kriter gelelim, emir veriyor diye bu şekilde cevap veriyor. Yani Hazreti Peygamber'in camiinde hanımlar safların arasında oturuyorlardı.
Ayakta kalırlar ve onun için özellikle erkek cemaate, hanım kardeşlerimize karşı önem veriyoruz. Annelerle vaazlarında birlikte evlerine gidecekler, çoluğuna, çocuğuna, torununa böyle onlara anlatmaları gerekiyor. Çünkü bir toplumun kurtuluşunun ayakta olduğu bugün de yine kadınlar diye bu ülkenin kurtuluşunda gövdesi anneler, anneleri. Özellikle nice Müslüman kadınları, Erzurum'un nene hatunları, Kahramanmaraş'ın Senem Ayşeleri. Allahu Teala tüm annelerimizi, bacılarımızı hayırlı, güzel, zürriyeten tayyibe.